Uykunuzu kaçıracak 3 tane anime. Hem de Netflix'ten. Dünyanın en güçlü suikastçısını düşünün. Hayır hayır, John Wick değil. Onun adı Sakamoto. Atom bombasına da silahşörlüğe de lanet olsun deyip markette gördüğü kasiyer kadına aşık olan Sakamoto, evlilik, çoluk, çocuk, göbek, bıyık derken baya baya emekli bir bakkal amca oluyor. Ya da olamıyor. Genç, zeki, çevik ve ahlaklı Viking Thorfinn babasını kaybettikten sonra katilin ekibine stajyer korsan olarak katılıyor. Sürekli ya hak diye diye babasının intikamını alma çabaları, oradan oraya savaş, aksiyon var, macera var, ne ararsan var abi. Bizde yok yok. Sunjin adında bir kahraman düşünün. Ama normal insanların bir tık üstü. Dünyada açılan portallardan dolayı diğer kahramanlar Rise of Kingdom'da 100 milyon güce ulaşmışken bizimki ancak tabağın dibini ekmekle sıyırabilmiş. Yetti artık be deyip emaneti çeker ve adaleti sağlamak için açılan portallardaki zindanları basar. Bir upgrade uğruna ya Rab, ne dungeonlar basılır adlı anime. Devamı için abone ol ve beğen.